Yani abicanın yok. Çarık da yok. Lastik, lastik onlar yok. Ya yok. Para da yok. Yokluk da var. Babam Ankara'da beden terbiyesinde odacı. O zaman öküz gütmeye yaylaya gidiyoruz. Yaylalarda şurada şurada. Akşam olunca dönüyoruz. Sabahleyin o yollar yumuşuyor, çamurlar. Gitmesi gayet kolay. Yalın ayak gidiyoruz zaten. Dayın dediği gibi, o çaputu nereden alayım ben? Çaput bulsalar pantolonuma ama buraya yamalayacaklar. Pantolondan bir ip çekti mi dokuzu da yamalıp dökülüyor da. Abi canım. Akşam dönüşte yollar kurur. O çamurlar diken olur ayağına. Aynen kanguru gibi yürürdük. Kangurular var ya, hopla hopla. Vallahi öyle gelirdik eve. Bir de üstelik bir kara sığır öküzümüz vardı. O korulaşsa sabahleyin çıkar, akşam onu otlatıyorsun götürüyor. Köye yaklaşınca sır olur kaybolurdu hayvan. Eve gelince abicam öldürür bizi, döver. Sen nerede öküz, öküz, öküz lan ne oldu? Dikkat ediyorsun ben. Lan o hayvan nasıl olur da gözümüzün önünden kaçardı o büyük. Öyle de bir öküzüydü, kara bir öküz. Sabahleyin kalkacaksın, yılıyorsun zaten, bitiyoruz akşama kadar o çamurda, yalın ayak evde. Bana seslendiler, Fahrettin kalk kalk kalk, baban lastik çizme göndermiş Ankara'dan dediler. Meran Ali Osman rahmetlik, Salim'in babası, o da Ankara'daydı. Bizimle gelmiş. Ondan babam da bir çift çizme göndermiş. Yarım boz şuraya da. Başüstüme koymuşlar. Onu görünce dünyalar benim oldu. Yok, kimse de yok. Öyle bir sel geldi, öyle bir sel geldi o dereler ki geçemedik biz. Kenarlarda bekledik öyle. O sel değirmenin orada o rahmetli Hasan Ağa'nın inekleriyle o öküzü kapmış sel, yallah. Fakat kömüş yiğit olduğu için bir kenardan çıkmış o. Diğer inek sel aldığı gibi yallah, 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 yallah ta çevlükte, çevlük çıkmış hayvan, atmış kenara sel onu. O taşları vura vura şu diz kapakları, deri hiç kalmamış. Sade eti kalmış. Sade eti kalmış. O hayvanı güderdik. Yaver'in işten ben, Yamukların Hüseyin, Bizler güderdik onları yaylalar. Cevizli derede ceviz ağaçları vardı. De gökyüzüne çıkardı. Bunları kestiler, hep odun ettiler. O cevizlerden ceviz toplardık, çırpardık. Olmuş değil de.
Evet ama
İshak amcam rahmetli, babam rahmetli Kötü İshak, Kötü İshak derdi dedene. Kötü İshak derdi, Kötü İshak. Rahmet olasılar. O da İshak amcam pek öyle davulda zurnada oynamayı oynamayı bilmez ama Osman dedem,
Aç. O
Aşık Osman dedem o güzel halay çeker. O oynar da.
acaba.
Aşık oradan geliyor herhalde. Aşık Osman dedi.
Güzel oynar.
Devamlı Aşık Osman tanınır. Aşık Osman tanınır. Hatta kahyaydı o. Ben çocuğudum. Dedem rahmetli Şaban özünde hasta olmuş. Anam Şaban özünde benim.
Evet.
Dedem hasta olmuş, vefat ediyor. Osman dedem, anam rahmetli bazlama yapıyor ocakta, taşta. Kapıdan bağırdı, Hatice, Hatice bacı, hey! Baban ölmüş, baban ölmüş deyince anam yası koyverdi. Hem ağlıyor, hem bazlama yapıyor ama.
Yeter Nesimi bu feryadın yeter. Biliyorum yanıyorsun Kerem'den beter. Her ah eyledikçe dumanın tüter. Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı oy oy. Ruhumda sızı.